Arkadaşlar şu an Çankaya bin üç yüz altmış dört sokakta çok hararetli anlar bekliyor bizi. <laughs> Mükemmel bir şekilde fare ve kedi kapışıyorlar. Fare ve kedi çok mükemmel bir şekilde kapıları kapatalım. Aa, Ahmet o kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Evet şu anda yakalama aşamasında ama şey. Evet son, son vuruş, hadi bakalım. Hadi bakalım yakala onu. Arkadaşlar şu anda burası Tayland değil, yemin ediyorum İzmir'in Konağın kalbi dediğimiz yerdeyiz. Konağın kalbinde. Görüyor musunuz? Bak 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 çıkıyor. Amcam çıkıyor. Evet evet çıkıyor. Etrafı kontrol ediyor şu anda. Herhangi bir tehlike sezmediği sürece fırlayacak dışarıya. Ve bunun gibi yaklaşık on tane var. Bak gördü, benim sesimi duydu muhtemelen. Çünkü onların ses alma şeyi çok yüksekmiş. Abi şey gibi maşallah ya, kedi gibi maşallah, kedi gibi mübarek. Nasıl besleniyorlarsa. Abo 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 abo, çık oğlum çık oğlum, millet seni bekliyor hadi. Vallahi korkuyoruz, kapılarımızı kapatıyoruz girmesinler ya. Arapçası Ceradon, Kürtçesi Cardon, Rusçası Cirodon, <laughs> Türkçesi, Türkçesi de büyük fare. Arabanın tekerinden çıkıyor, arabanın tekerinden çıkıyor. Of maşallah, çık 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 içeri gir. Ha, direksiyona geç, direksiyona geç, arabayı kaldır. Kedi de orada bekliyor, kedi de orada başına bekliyor. Hadi çıkış yap bakalım. Kesin arabaya çıktı, kedi giremiyor şu anda. Arkadaşlar şu an Çankaya bin üç yüz altmış dört sokakta çok hararetli anlar bekliyor bizi. <laughs> Mükemmel bir şekilde fare ve kedi kapışıyorlar. Fare ve kedi çok mükemmel bir şekilde kapıları kapatalım. Aa, Ahmet o kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Evet şu anda yakalama aşamasında ama şey. Evet son, son vuruş, hadi bakalım. Hadi bakalım yakala onu. Oho bizim kedide iş yok. Bizim kedide iş yok. Hadi kedicik hadi bakalım, hadi yakala oradan. Hadi bakalım. Abi burada mı? Abi sekiz tane var. sekiz tane var şu arabaları. Abi, arabaya girmiştir o zaman şimdi. Arabaya ha burada. Araba benim araba. Benim araba sakın bulaşma. Heh burada ha. Oyna maşallah. Maşallah maşallah. Hadi kedi, hadi kedi, sana kışanı yap. Ulan var ya, köpek görsen zıplarsın, fareden kaçıyorsun. Hadi bakalım, hadi bakalım ha. Hadi bakalım. Maşallah hadi. Evet hop hoppala zık yapıyor, hadi zık yap. Kulağından tut onu, kulağından tut. Evet son tut amca tut, sana şey yapmasın, bir şey olmaz.
Yakalayamadım.
Vallahi yakalayamadı, yakalayacak ama.